Mehmet Özcan YouTube kanalına hoş geldiniz. Olimpiyat Stadı'nın herkese iyi akşamlar. Galatasaray Hatayspor maçını bitirdik. Maçla ilgili tespitlerimi, görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Olimpiyat Stadı ile başlayayım. 6 sene sonra bu stattaydım. En son Gökhan Töre'nin golünün olduğu Beşiktaş Galatasaray maçı. Mustafa Denizli hatta Galatasaray Teknik Direktörüydü. Uzun süre oldu bu stada gelmeyeli. Özellikle vurguluyorum. Sıkıntılı bir stat, atmosfer yaratamayan bir stat. Hatta şu özelliği vereyim, benim kombine kartım varken Bordeaux maçından sonra Liverpool ve PSV maçlarına gelmemeyi tercih etmiştim. O yüzden gelen taraftarlara gerçekten saygı duyuyorum. Ama baskı olmuyor, onu söyleyeyim. Hani şimdi normalde ben hakem konuşmayı sevmem ama bugün örnek verelim maçın ilk yarısındaki Victor Nelsson Falet pozisyonu Hatayspor ceza sahası içinde. Bence penaltı. Biz bunu gördük. VAR müdahale etmedi. Aslantepe'de böyle taraftar baskısı setli bir statta daha farklı kararlar çıkabilirdi. Keza Ribeiro yine o ilk yarı atılabilirdi ki Hatayspor'un hocası Ömer Erdoğan bu tehlikeyi görüp ikinci yarı Ribeiro'su başladı. İkinci yarıda yine keza bir Galatasaray'ın duran topunda hakem gözü kapalı faul çaldı ki Hatayspor kalecisi Münir'in ben Hatayspor oyuncularına çarptığını gördüm ama tabii maç bitti. Sıcağı sıcağına şu an konuşuyorum. Bir pozisyonlara tekrar bakmak gerek. İlk baş dediğim gibi hani bu Olimpiyat stadında maç kazanmak önemli çünkü ciddi rüzgarı hissediyorsunuz. Uzun süre kaldığınızda baş ağrısı bile yapıyor. Yani oyunun seyrini, pas kalitesini etkileyen bir hava şartları var bu stattaki. Bundan sonraki maçın Kasımpaşa'da oynanacağı bilgisini aldım Randers rövanşının. Bu Galatasaray'ın avantajına. İkinci detay bence şu önemli. 1-0 geriden gelerek Galatasaray kazandı. Maçın başında bir gol yedi ama bize kazanacak enerjisini hissettirdi diyebiliriz. Artı son bölümde bulduğu duran top golü. Bunu neden özellikle vurguluyorum? Birincisi Galatasaray geçen sene Nisan ayını bulmuştu. İzmir'de Göztepe'yi deplasmanda 1-0 geriden gelip Kerem Aktürkoğlu'nun hat-trick yaptığı maçta 3-1 yenmişti. Artı duran top golü çok çok nadir duran topu golü bulan Galatasaray vardı. Bugün Ömer Bayram güzel kavisti kesti. Keza Luyindama da net bir kafa vuruşu ki Luyindama'nın hava hakimiyeti malum. Ben bu tarz gollerini zaten bekliyordum. Geldiğinde bir Benfica'ya böyle bir golü vardı ama ondan sonra araya çok süreç girdi. Bir Yeni Malatya hatırlıyorum kupada. Yine keza bir Neftçi Bakü. Bu tarz golleri çok olmalı aslında. Hani Beşiktaş'ta Vida'yı görüyoruz. Fenerbahçe'nin yine keza Serdar Aziz Szalai hücumda bu anlamda etkin. Galatasaray'ın Luyindama'nın skor gücüne bence ihtiyacı var yani. Şampiyon takımların her zaman defanstan gol katkısı yapan oyuncular olur. Hatırlayalım Galatasaray'ın şampiyonluklarında 2017-2018'de Maicon'un keza Donk'un da Fatih Hoca ile birlikte son süreçte ciddi skor katkısı vardı. O anlamda Luyindama'nın golü de artı. Geriden gelerek kazanmak da önemli ligin başında. Tempoyu, Galatasaray'ın presini, o iştahını beğendim. Ama neleri beğenmedik dersem daha önceki videolarda bahsettiğim A sınıf kalite. Açalım. Berkan Kutlu iyi bir transfer ama bugün mesela o 2'ye 1 gidilen pozisyonu bitirmesi gerekti. Hem yanlış karar verdi, yanlış karar verirken de o bitirici vuruş yapamadı.
Onun dışı Cicaldau, evet Galatasaray'ın attığı golde koşusu çok değerli ama o pozisyonda artık ceza sahası içinde mesela Sneijder'in ben çok nadir hatırlarım o tarz pozisyonlara gol yapamadığını. Elbette Cicaldau abi Sneijder değil ama bitirmesi gerekti. Dönen topta da Feghouli mesela sol ayağını müthiş kapattı köşeye. İşte A sınıf kalite dediğim olay Feghouli'de var, temposu olmasa da. Galatasaray adına Diagne'yi beğendiğimin altını çizeyim. İngiltere yaramış istihbaratını almıştım. Mustafa Muhammed formsuz olduğu için değil, Diagne iyi olduğu için oynuyor istihbaratını almıştım. Nitekim bugün gördük Galatasaray'ın pas futboluna katılması olumlu bu anlamda Diagne'nin pas oyununa. Artı sürekli oyunun içinde vardı. Bence mevcut Galatasaray'ın kadrosunda forvette ilk başlaması gereken isim Diagne. 4-1-4-1 dizilişli bir Galatasaray izledik. Taylan'ı bu sefer tek ön libero rolünde. Melo'dan, Fernando'dan alıştığımız o uzun toplar ki ilk golünü hazırlayan isim oldu Taylan bu hamlesiyle ki Taylan'da bu yetenek var. Taylan'ın bu özelliği zaten onu o bölgede farklı kılıyor benim nazarımda. Yoksa Taylan çok sert bir oyuncu değil. Berkan biraz 8 numarada benim çok içime sinmiyor, onu söyleyeyim. Çevre kontrolü, sırtı dönük oyun yapısı biraz daha bu anlamda zamanı ihtiyacı var. Benim dediğim gibi o artı 3 Türk benim kafamdaki ideal, keşke Halil Dervişoğlu gelse. Halil'le Kerem'i bir kanatlar atabilirsiniz. 6 numarada Tayland'da Berkan'ın değişmeli kullanabilirsiniz. Diğer periyotlarda Emre Kılınç, Oğulcan Çağlayan'ı işin içine katabilirsiniz diyorum. Tabii GedsonFernandes transferini düşünerek de artı için Morutan'ı da konuşuyoruz keza yine transferini bekliyoruz ki Galatasaray'ın bu tarz oyunculara ihtiyacı var. Özellikle Morutan işte bugün gördük skor bulmakta zorlanıyor Galatasaray. Yani kreatif oyuncu sayısı az. Bu anlamda Morutan en azından size gol ve asist vaat edebiliyor. Bu anlamda önemli bir transfer ki olacak gibi gözüküyor şu aşamada. Henüz Romanya basını bu transferi bitti gözüyle baksa da Galatasaray tarafından bize bir doğrulama gelmedi. Muhtemelen Fatih Hoca da maç sonrası Morutan'a değinir ama Morutan vari bir transfer ben bekliyorum GedsonFernandes dışında da, çünkü Falcao'nun ayrılmasıyla artık o kontenjan boş oluyor. Keza Segidika da Süper Lig'de bir takıma kiralık gönderilecek. O anlamda Galatasaray iki tane daha yabancı oyuncu alabilir. Hani bunlar da Gedson Morutan kağıt üzerinde. Gedson Morutan olmazsa da yine aynı bölgeye ben bu tarz yabancı oyuncular bekliyorum. 4-1-4-1 dizilişli bir Galatasaray dedim. Fatih Hoca'nın oyuna müdahalelerini beğenmedim, onu söyleyeyim. Aynı anda 3 oyuncu değiştirmesi ve aynı anda sahada temposuz Babel'in, Emre Akbaba'nın, Feghouli'nin bir an bulunması Galatasaray'ın o direncini düşürdü ki Hatayspor bugün ilk 11'ini düşünüyorum Hatayspor'un. Kaleci Münir, forvet Diouf, orta sahadaki Ribeiro. Bu üçü dışında yepyeni bir takımda Hatayspor. Yani daha zamana ihtiyacı var. Buna rağmen Fatih Hoca 3 değişikliği yaptıktan sonra oyunda dengeyi kurdu. Hatta Diouf'la bir tane kafa şutunu Diouf vurdu diye gördüm. Muslera çıkardı ki bu sevindirici. Muslera nihayet en sonunda bizim bildiğimiz Muslera performansını bugün sergiledi diyebiliriz. O yüzden hani Galatasaray'ın ben daha rahat yenmesini beklerdim açıkçası. Hani fikstürde Giresun Hatay'la başlamak önemli. İkisi de hiç hazır takımlar değil. Giresun artı benim net düşme adayım. Şimdi 3 gün içinde Galatasaray Kasımpaşa'da 2 maç oynayacak. Randers ve Kasımpaşa'yla. Randers maçına Kasımpaşa Stadı'nın ev sahipliği bilgisini aldık. O anlamda 3 günde bir maç maratonunda Cicaldau'yu görmeyeceğiz tabii ki statüye takıldığı için Nelson'u. Randers maçlarında savunmada Alparslan, orta sahada ben Emre Kılınç'ı bekliyorum açıkçası. İlk iki hafta 2'de 2 başlamak önemli ama Galatasaray'ın hala eksikleri var. Neler iyi? Evet, 24,5 yaş ortalaması transferlerin, 8 transfer ki bunların ilk 11'e katıldığını düşünürsek gençleşen bir Galatasaray var. Buna bağımlı olarak tempo ve pres anlamında geçen seneki gibi tırnak içinde mıy mıy bir takım yok. Ama A sınıf kalite, bunu başından beri vurguluyorum, henüz yok. O yüzden de hani bir ideal işte 2 hafta geçti, 4 gol atıldı ama hani çok gol vaat eden, çok pozisyonlar harcayan bir Galatasaray var mı? Hayır. Biraz iş Kerem Aktürkoğlu'nun bireysel performanslarına katıyor. Ben açıkçası dediğim gibi elime kağıt kalem alıp hani şampiyonluk ihtimalleri hesaplarım. Hatta çok da uzağa gitmeye gerek yok. Son şampiyonlukları hatırlıyorum. Gomis'e bir yardımcı aktör orada Garry Rodrigues vardı. Double double yaptım demişti bana sezon röportajında. İkinci şampiyonlukta Onyekuru'nun, Feghouli'nin ciddi skor katkısı vardı. Bu sene şampiyon olacaksa da Galatasaray yani Kerem Aktürkoğlu, Diagne dışında birileri daha bu sürece girmeli. Hani Diagne'nin durum hala %100 kalır diyemiyoruz. Bugün bir teklif gelse Galatasaray yönetimi değerlendirmek isteyebilir. Dediğim gibi hani bu anlamlar hep soru işaretleri dolu. O yüzden de hani Morutan, Gedson olabiliyor. Halil Dervişoğlu transferlerine ihtiyaç var. Benim zaten Galatasaray'la ilgili temel eleştirim öyle bir transfer salmarına girdi ki hala mevcut kadro transferler istiyor. Bugün özelinde Van Aanholt kötüydü ki zaten ilk golde hatası vardı ama SachaBoey'in Feghouli'ye vermediği pas dışında performansını, cesaretini, hücuma bindirmelerini beğendim. 2'de 2 başlamak önemli. Avrupa'da da Randers'tan 1-1'lik beraberlikle dönüldü. Şimdi milli öncesi 2 maç var. Galatasaray Randers'ı yener, Kasımpaşa'yı da yenip 3'te 3'le milli araya girerse ciddi bir moral motivasyon sağlar. Dediğim gibi Beşiktaş'ı hatırlayalım, geçen sene milli arada kendine gelmişti ki milli araya ciddi puan farkı geride girmişti. Hani bu anlamda Galatasaray'ın sezon başı o kredilerini yememesi önemli. Geriden gelerek kazanması önemli. Duran top golüyle kazanması önemli. Bunlar hep önemli detaylar ama hala geliştirmesi gereken bir oyun futbol var. Hani bugünkü futbol evet o enerji bize 1-0'dan 2-1'e getirebilir dedi ama bir anda da 1-1'den sonra 3 oyuncu değişikliğinden sonra ben acaba maç gidiyor mu sorusunu kendi kendime sordum. Dediğim gibi takip edeceğiz Galatasaray'ı. 8 Eylül'e kadar vakit var. Ben hala transferler bekliyorum. Falcao'nun ayrılması artık kesinleşti diyebiliriz. Bu yüzden daha takımdan giden oyuncular da olacak. Buna bağlı gelenler de olacak diyorum. Randers maçından sonra tekrar görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlara teşekkürler. Yorumlarınızı okuyorum. Elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Hepinize olimpiyattan tekrardan iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.